Evet, burası da on beşinci yüzyılda bir Kur'an kursu olarak kullanılıyormuş.
Asel de dua ediyor içinde. Burada Somoncu Baba ibadet ediyormuş.
yirmi kubbeli bir cami yaptırmış. Yani o cami Bursa Ulu Cami. Selamünaleyküm, hayırlı günler. Allah'ın selam ve bereketi üzerinizde olsun. Bugün sizlerle Bursa'daki türbeleri gezeceğiz. Şu anda Tophane'deyiz. Gün içerisinde kısa bilgilerle türbelerin çekip atacağız. Takipte kalın.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak pusatım. Göt girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola.
Amin.
Alper. Pusat, kuşan, yola revan.
إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Yiğit'ciğim neredeyiz?
Şu anda Orhan Gazi Türbesi'ndeyiz.
Evet.
Ee, bilgi için benim bilgim yeterli değil. Buradaki yazıyı okuyacağım. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'in oğlu Orhan Bey'e ait türbe Saint Elias Kilisesi kalıntısı üzerine yapılmış. Kiliseye ait mozaik döşemenin bir kısmı günümüze kadar gelmiş. Kare planlı türbenin üzeri bir kubbe ile örtülmüştür. Türbenin ortasında Orhan Gazi'nin dökme pirinç parmaklıklarla çevrili sandukasının yanı, yanı sıra eşi Nilüfer Hatun, oğlu Kasım, kızı Fatma, Cem Sultan'ın oğlu Abdullah, ikinci Beyazıt'ın oğlu Şehzade Korkut, Yıldırım Beyazıt'ın oğlu Musa Çelebi ve isimleri bilinmeyen on dört tane ee, evet.
Sanduka bulunmaktadır içeride. Şimdi Osman Gazi Türbesi'ne de girdik ama orada çekim yapamadık. Şöyle gidelim.
Yiğit, nereye gidiyoruz annem?
Şu anda Oruç Bey Türbesi'ne gidiyoruz. Eğer bulabilirsek bir Fatiha okuyup çıkacağız.
İnşallah anneciğim.
Amin.
Yiğit, bulduk.
Bulduk.
Çok şükür. Oruç Bey türbesi yazısını görünce dedim bir bakalım oraya da gidelim. Bir dua okuyalım. Hemen şöyle bir çekeyim sizin için de. Şöyle uzaktan alayım. Şöyle. Bu kadar. Asel de dua ediyor içinde.
Bayrak bayrak
İçinde su var.
Hı hı.
Çok otlara girme anne. Asel geç abinin yanına. Geç geç.
Bak şu gölgeye durur. Bak şu gölgeye durur. Sen de şöyle gelirsin.
Hı. Şimdi de Üftade Hazretlerine geliyoruz. Az kaldı yolumuz, değil mi?
Evet.
Daha yeni başladık. Yeşil'e gideceğiz inşallah. Tekrar Ulu Cami'ye gideceğiz. Cami içerisinden de yine bir çekelim, çekim yaparız. Böyle kısa kısa kesitlerle.
Ama biz şeye girmiş, şu araya girmemiz lazım sanki.
Çok uzun zaman oldu. Bir on bir on iki sene önce gelmiştik böyle. Ki her zaman da gelmiyoruz.
Evet, burası da on beşinci yüzyılda bir Kur'an kursu olarak kullanılıyormuş. Adı da Darül Kürra. Evet, şimdi de Üftade Camisi'ndeyiz. İçeriye girip
Üftade Hazretleri'nin türbesine doğru gidiyoruz. Şöyle sağdan
içeride Üftade Hazretleri'nin türbesi var.
edep ile giriniz, edep ile çıkınız. Ziyaret sırasında türbe adabına uygun giyininiz diyor, başörtü diyor.
Asel, buradaki duaları okuyabilir mi annem, Arapçaları?
Efendim. Okuyabildim.
Yani Allah dualarımızı
Kabul etsin.
Amin.
Allah Allah
Bir tane daha Fatiha okuyoruz. Ezü. Bağırır mısın birazcık?
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Elhamdülillahi.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Ba. Amin. Allah kabul etsin annem. Amin de yap. Amin. Aferin. Asel, yoruldun mu?
Efendim. Evet.
Çok mu?
Evet.
Yiğit, nereye geldik?
İki, ikinci bayır.
Şu anda
Tezveren Dede'ye geldik. Değil mi?
evet.
Anne.
Heh. Girin bakalım. Girin. Burada benim istediğim çiçekten var mı acaba? Çık çık bitmedi bu bayırda, değil mi?
Evet.
Evet. Ama sonunda
Baksa arkayı göster ne kadar çok çıktık.
Ne kadar çok çıktık. Hadi.
Daha da çıkıyoruz.
Nereye geldik?
sonunda Somoncu Baba'nın evine ve fırınına ulaştık.
Hadi hızlı hızlı.
Anne erik.
Heh. Buranın hikayesini anlatmak ister misin Yiğit? Şöyle gel. Dur.
Birinci görüş bu. Nedir o kural? Bu dünyada her şey zıttıyla kaimdir. Bu dünyada her şey zıttıyla vardır. Bir iki örnek vereyim. Sıcak varsa soğuk da olacaktır. Cennet varsa cehennem de olacaktır. Gece varsa gündüz olacaktır. Acı varsa tatlı olacaktır. Buraya gelen üniversite hocalarımız var. Uludağ Üniversitesi'nden, geçen hafta Kocaeli Üniversitesi'nden gelen hocalarımız var, profesörler var. Diyorlar ki eğer biz Somuncu Baba'dan sonra bu fırınların üzerinde çalışma yapsaydık, bir adım atabilseydik, bu fırınların üzerinde çalışma yapsaydık o dönemde yalnız.
Neyi keşfetmemiz lazım? Bir şeyi erken keşfetmemiz lazım diyorlar. Somuncu Baba Hazretleri burada ısıyı yakmış, başka bir yere nakletmiş. Arada mesafe de olsa, kısa da olsa ısıyı bir yerden bir yere nakledip yer değiştirmiş, burada değerlendirmiş. Biz de bunu muhafaza altına almasını bilseydik, neyi keşfetmemiz lazımdı? Buharı, ütüyü, düdüklü tencereyi. Yani biz buharın gücünü o zaman keşfedebilseydik, gemilerimizi, vapurlarımızı, makinelerimizi, sanayimizi buhar üzerine kurar. Şu an bizim sanayimiz dünyanın bambaşka bir yerde olmuş var.
Bu sağ taraftaki fırında Somoncu Baba ateş yakıyormuş. Bu aradaki şeyde üst tarafta boru sistemi, alt tarafta da bir sistem varmış. Buhar yoluyla burada küçücük fırında bütün Bursa'ya gözükmüyor. Ekmek pişiriyormuş.
Onu ziyaret edebilirsiniz. Molla Fenari Hazretleri var.
Burada Somoncu Baba ibadet ediyormuş.
Şurası Molla Fenari, o dönemin şeyi Mustafa bak yukarıda olduğu yer.
Molla Ferani diyor. Bak orayı da gezeceğiz.
Orada üç kızlar var. Oraya çıkın.
Nereden gidiliyorsun sen?
Bu kadar daracık bir yerde.
Direkt sen sor.
Oradan aykırı geçeceksiniz. Böyle açacaksınız. Oraya çıkın oradan. Üç kızların altında da Hızır Dede var. <clears throat> Hızır Dede de Üftade Hocası.
Evi.
Bak Hızır dedi. Bak görüyor musun? Bak onları öğren direkt sen.
Üftade Hazretleri Şimdi bizim buradan gideceğimiz en uygun Molla Fenari var. Oraya. Buradan aşağıda inerseniz Eskici Mehmet Dede Üftade Hazretleri var.
Molla Fenari Türbesi'ndeyiz.
Molla Fenari Bursa'da Murat Hüdavendigar zamanında kadılık yapmış, Yıldırım Beyazıt zamanında ise Osmanlı Devleti'nin ilk Şeyhül İslam'ı olmuştur. Uzun bir uğraş sonucunda
Çıktık, çıktık ve Aydede Türbesi'ne geldik.
camiye
Cami. Hatırladın mı Yiğit?
Anne, burası hiç yeşil değil ki, mavi.
Evet, mavi.
E, yeşil cami. E, yeşil diyorlar buna.
Hadi çık bakalım Yiğit. Önden.
Neresi yeşil cami? Mavi. Sen ne körüsün? Anne.
Çok güzel kokuyor.
Anne. Anne.
Her türbeye, her camiye girerken o kadar güzel bir koku var ki. Şu an Emir Sultan Hazretleri'nin türbesindeyiz. Size şöyle kısadan bir göstereyim. Çok yoruldular. Gidiyorlar. <laughs> Ulu Cami'ye doğru gidiyoruz. Oradan da artık eve doğru gideceğiz.
Kızların üstüne gideyim mi? Anneanne.
Gel şu tarafa doğru gidelim. Yiğit bize bir hikaye anlatacak. Değil mi?
Mami.
Ulu Cami ile Somoncu Baba ile ilgili. Gel. Gel. Nerede anlatacaksın?
Sen de bu şekilde bu alanda anlatacağım ben.
Gel.
Ee, öncelikle şundan bahsetmek isterim.
Gel.
Bir süre boyunca Kabe örtüsü olarak kullanılmış bir örtü Bursa Ulu Camii'de sergileniyor. Kendisi şu anda görüşe açık. Somoncu Baba'yı Bursa'da yaşayanlar tabii ki de bilir. Ve Somoncu Baba buranın inşaatında çalışan işçilere her gün ekmek pişirip işçilere dağıtıyormuş. Ve Somoncu Baba'nın hiçbir zaman fırınında ateş yanmıyormuş.
Rivayetlere göre tabii.
Tabii ki de.
Çünkü Somoncu Baba'nın türbesine gittiğimizde orada da e, sağ taraftakinden ateş yaktığını ve ekmeklerini buharla pişirdiğini anlattılar.
Evet.
Birçok rivayet var.
Bu caminin yirmi tane kubbesi var ve bu yirmi tane kubbesinin de e, ayrı bir anlamı var. Ulu Cami yapılmadan önce o zamanlar padişah olan Kişi bir savaş, bir savaşı kazanınca, tabii bu büyük bir savaşmış ve bu, bu savaşı kazanırsam yirmi tane cami yaptıracağım demiş ama o kadar e, para miktarı kalmadığı için ellerinde yirmi kubbeli bir cami yaptırmış. Yani o cami Bursa Ulu Cami. Aynı zamanda tarihi çok eskiye dayanıyor ve içerisi hala yepyeni güzelliklerle dolu. Gezmenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir yer.
Biz bugün nereleri gezdik?
Ee, bugün Somun, he, Emir Sultan pardon.
Emir Sultan,
Sonra Somoncu Baba'nın evine ve fırına gittik.
fırınına,
Tabii evi restorasyon çalışmaları sebebiyle giremedik içeriye.
türbesinin nerede olduğu bilinmiyormuş. E, yani nerede olduğunu, e, nerede vefat ettiğini e, bilinmesi taraftarı olmadığı için sürekli şehir değiştirmiş.
Evet. Tabii ki de şu şekilde bir Evet, şu şekilde bir bilgi var.
Biz de evini ve fırınını gezmiş olduk.
Tabii Somoncu Baba Peygamber Efendimizin soyundan gelen bir kişiymiş. Ve e, Somoncu Baba'nın kimliği açığa çıktığında Somoncu Baba ben artık bu şehirde kalamam diyerek Bursa'dan ayrılmış. Ve bu Ulu Cami yapıldığı anda ilk cuma namazını e, vezir padişah vezire söylemiş kıldırmasına, ama vezir ben kıldıramam diye düşünmüş ve Somoncu Baba'yı önermiş. Vezir gitmiş Somoncu Baba'yı çağırmış. Somoncu Baba da seve seve kabul etmiş. Ve o gün cuma namazını kıldırdıktan sonra herkes bizim kapımızdan çıkacak o mübarek insan diye birbirleriyle tutuşuyorlarmış. Herkes ayrı bir kapıda Somoncu Baba'yı bekliyormuş. Tabii ki de herkes ona elini öpmek istiyormuş. Çünkü o zamanlar kimliği açığa çıkmış ve çok da mübarek bir insan olduğunu anlamışlar. Somoncu Baba o anda her zaman e, aynı anda bütün kapılardan çıkmış ve bütün herkes bir araya toplanıp aynı anda Somoncu Baba bizim kapımızdan çıktı dediklerinde bütün herkes şaşkınlığa uğramış. Çünkü Somoncu Baba sadece bir tane varmış. Ama Ulu Cami'de birden fazla kapı var ve bu kapılardan hepsinde aynı anda çıkmak çok ama çok güç.
Somoncu Baba'nın da kimliği açığa çıktığında Somoncu Baba ailesini de alıp Bursa'yı terk etmek istemiş.
Evet, vezir onu önlemeye çalışmış Ben sensiz ne yapabilirim demiş. Ama Somoncu Baba bu, e, bu kararında ısrarcıymış. Çünkü böyle olması gerekiyormuş ve Bursa'yı terk etmiş. Ailesinin de kendisinin de türbesi, mezarı nerede olunduğu bilinmiyor.
Evet, bugünü Ulu Camii'yi de gezerek noktalayacağız. Çok güzel bir gün geçirdik, değil mi Yiğit?
Evet.
Nereden başladık? Orhan Gazi, Osman Gazi türbelerinden başladık. Oradan yukarı çıktık. Ee, Oruç Bey, en son, e, Oruç Bey türbesine gittik.
Ailede, camide,
Oradan hmm, Üftade Hazretlerine gittik. Oradan Tezveren Hazretlerine gittik.
sonra Molla Fenari'ye, ardından oradan da ayrıca Aydede Camii'ye çıktık ama bu bizim için çok yorucu bir yolculuk oldu maalesef.
Evet. Evet. <laughs> Biraz uzun.
Dağa tırmandık.
Evet, bayırlı.
Ee, sonra
Çoğu kişi demiş hani siz keşke minibüse binseydiniz yukarıdan, e, aşağı doğru gitseydiniz diye. Biz seneler önce de aynı şeyi yaptık. Yine olsa yine aynı şeyi yaparız herhalde. Bu yola alışmışız.
ama tabii ki de yukarıdan başlayıp aşağıya inmek kolay ama zoru başarmak insanın daha da çok sevinç veriyor ve daha da zevk alıyorsunuz.
Ama şimdi yukarı
Çünkü yukarıdan aşağıya inerken bayır aşağı olduğu için hem tehlikeli, ayağınız kayıp düşebilirsiniz, Allah korusun. Aynı zamanda in-, çıkarken yorulduğunuzda otururken izleyeceğiniz bir manzara var.
artı oturduğunuzda dinlenmeye durduğunuzda öyle bir rüzgar esiyor ki yani bütün yorgunluğunuzu alıp gidiyor sanki.
Evet, çok güzel yerleri var. Ben ilk defa gezdim.
Yani birçok türbeleri gezdik. Pay-, yani şu an ilk başta paylaşamadığımız çok şey çektik, çekmeye çalıştım kendi çabalarımla. İnşallah başarabilmişimdir.
Ve
Bugünü de Ulu Camii'yi gezerek noktalayalım. Birlikte gezelim.
peki, gelelim.
Hadi bakalım.
Evet, size şunu da söylemek istedim. Tabii ki de Ulu Cami yapıldığı sıralar daha güneş sistemi tamamen bilinmiyormuş. Ama hemen, e, bizim namazımızın kıldığı, kıldığımız hemen yanı başında duran bir, e, kısımda güneş sistemine benzeyen bir yer çıkmış ve daha kanıtlanamamış olsa da çok esrarengiz bir şey ve insanı daha çok merak uyandırıyor ve buraya gelmenizi isteğini daha da uyandırıyor.
Neresi?
Ee, tam şu kısımdan da biz, ben fotoğrafını bulup, e, koyarız o kısmına.
Neresi?
Detaylı bir şekilde incelersiniz siz de. Daha ko-, kolay olur çünkü orada bir de şu Kabe fotoğrafı var. Kabe fotoğrafına nasıl giderseniz gidin her zaman kapısı size bakıyor. Şimdi bunu da deneyelim.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda Kabe'nin kapısı ve kendisi bu tarafa dönükken birden bize doğru döndü ve bu da çok esrarengiz bir şey çünkü nasıl olduğu bilinmiyor.
Teşekkür ederiz Yiğit'ciğim bu bilgiler için.
Bir şey değil.
Bir sonraki gezimizde görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.